Euzubillahimineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. El mektubu sâminu ve tis'un. Üçüncü cilt doksan sekizinci mektup. Kime yazılmıştır? El Hacı Abdüllatif. Hacı Abdüllatif'e El Harizmiyi, Harzemli, Harzem. Fi beyani zararil iltizazi, lezzet almanın zararı. Neden lezzet almak? Minel husni suriyi. Suri güzellikten. Yani bütün kainattaki güzellik surettir yani. Yani fotoğraf var ya, fotoğraf. Bir de onun aslı var da, kişinin kendisi. Asıl Mevla'dır. Bütün güzellik ondandır. Ondan gelecek. Bu mektup bunu anlatıyor. Efendi Hazretlerimiz bu mektubu çok okurdu Efendi Hazretlerimiz. Tarikatın esası temelidir bu. Hatta tercümeyi de kendisi yapmış. İnşallah onu da okuyacağım. Efendim bizzat dağıtmış bizlere. Elimizde kalmış. Bu mektubu inşallah dervişin, tarikat ehlinin çok okuması lazım. İ'lem bil ki enne küllen minel hayri vel kemali vel husni vel cemali. Hayır, iyilik, hayır, ne kadar hayır varsa, vel kemal, kemalat, vel husni güzellik, zahiri, vel cemal, manevi güzellik, ne kadar varsa, nerede? İnsanda, kainatta, mümkünatta gördüğün her güzellik, hayır, kemalat, fi eyyi mekânin kâne, hangi yerde olursa olsun, kişide, inanan, inanmayan, varlık aleminde nerede olursa olsun, orada bir hayır varsa, kemal varsa, güzellik varsa, bu nedir? Eser vücud, vücut sıfatının eseridir. Mevla'nın varlık sıfatı var, vücut sıfatı değil mi? Onun eseridir. Eseri diyor, onun eseri. Ha. Ellezî, o vücut sıfatı ki, sıfatı ki ve hayrun mahdun, sırf hayırdır yani, sırf. E dünyada olan şeyde hayır olamaz, sırf hayır değildir. Bir eksiği de vardır, noksanlığı vardır. Vücut sıfatı sırf hayırdır. Ve mahsusun aittir, mahsustur. Kime? Bir vacibil vücut, vacibul vücud olan Mevla'ya ait olan bir sıfattır. İşte onun sıfatının eseridir. Sende güzellik varsa, kişi olarak değil, bütün kainat ne varsa, yani kainattaki eşyada görüyorsun çok güzel bir yer, aa ne güzel. Mevla'nın vücut sıfatının eseridir. E, esere bakıyorsun. E, şeye baksana, müessire.
Celle Sultanı. Fekema nasıl ki ennel vücude varlık sıfatı munakisun aksetmiştir. Fil mümkünü mümküne bize min tilkel hazreti o hazretten Mevla'dan ne yoluyla? Bir tariki zilliye, gölge yoluyla zilliyet. Bunu efendim şöyle açıkladı. Adem Aleyhisselam'ı evet topraktan hamuru yoğruldu, yoğruldu. Evet. Şimdi bir suret var orada. Hayal edelim. Böyle hamurculuk yapıyor ya. Suretler okulda. Bir tane suret yaptı. Şimdi bunda abi dursa önümüzde gözü var, boşluğu var, eli var, kulağı var, eşi var ama can yok ona, değil mi? Can yok onda. Adem Aleyhisselam böyleydi. Mevla varlık sıfatından aksetti. Bak şöyle. Aynayı çevirdin. Buraya çevirdin bak, güneşe tuttun. Güneşin ışığı vurdu buraya. Mevla varlık sıfatını oraya aksetti. Bir anda var oldu. İşte budur. Çevirdiği zaman Mevla varlık sıfatını kainat tamamı yok oldu ya. Şimdi dünyanın bir kısmı haritaya bak değil mi? Karanlıkta. Güneş aksettiği için buraya değil mi? Gündüz oluyor. E çevirdiğin zaman bir anda yok oldu. Nasıl yok edecek? Kün feyekünü bu işte. Buraya anlatır efendim. Bunu bilecek salik. Bakalım bizde bir şey var mı şimdi? Var oldu. Mümkünat var oldu, varlık sıfatı aksetmesiyle o aynayı iyi anlayalım. Güneşe tuttu, odaya tuttun, ışık vurdu. Ha ora. Asıl güneşti de orada. Işık oradan geliyor. Sen bakıyorsun buradakine. Ya ne güzel ışığı var. Ya asıl baksana oraya. Ben ne kadar güzellik var. O, orada ne güzel, ne güzel manzara. Varlık sıfatının eseridir. Peki. Cae o zaman varlığını Mevla bu mümkünata aksettirince var oldu her şey. Cae geldi onunla birlikte el husnü ve cemalu eyzan min tilkel mertebeti. O zaman güzellik de geldi. Çünkü Mevla güzeldir. Cemal da var ona. Değil mi? Onunla birlikte varlıkla beraber o insan ne güzel değil mi? Lekad halakna insane fi ahseni takvim. Ne güzel. Güzellikte, cemalda aynen o mertebeden Mevla'nın zatından o mümkünata gelmiş oldu. Ha, şimdi oldu güzel. Tamam. Çünkü niye? Ya insan bakıyorsun ruh çıkınca yanına duruyor değil mi? Ölenleri gördük. Aa, can çekişiyor, çekişiyor, gitti. Ruh gitti mi? Gitti. Ya az önce o kadar güzel idi, ister hanımın olsun, evladın olsun, kocan olsun, bu kadar güzel idi. Ruh çıktıktan sonra cenaze oldu da olmadı mı? Hadi onunla sabaha kadar yatakta yat bakayım. <laughs> Korkarsın değil mi? Çünkü ruh da güzel olan. Güzellik oradan gelmişti. Yok yok.
O zaman ve zâtul mumkini. Şimdi bakalım Mevla'nın zatı sırf hayırlı, kemalli, cemaldir. Peki dersiniz ki burada soru var efendim buyurdu. E peki o zaman çirkinlik var bizde. Mevlana aksedince bu çirkinlik nereden geldi? Bu kötülük nereden geldi bu insana? Değil mi? Bu sıfatına yoktu. Dinle. Ve zâtul mümkünü, mümkünün zatı, yani varlık alemindeki her şey <clears throat> bir vasıtı ademihi zatiyi. Zatı özü itibariyle yok olması. Çünkü yok idi efendim, öyle buyurdu. Hamur gibi yoğurmuşlar onu. Can yok, bir şey yok. Ne görmek var, ne işitmek var, ne kutmak var, ne konuşmak var. Adem Aleyhisselam'a onun için şeytan iblis geldi, baktı, ulan bu nedir dedi ya. <laughs> Ne olacak bu? Ya bu nedir bir de böyle dolaşıyor etrafında. O, o şey iblis var, iblis. Dedi bunda dedi illa bir boşluk olacak dedi. Buradan gireceğim buna dedi. Yani buna bakıyor, baktı göbeğinde var ona şey, tamam mı? Göbek şeyi var ya, oradan gördü dedi, tamam bunun içine girerim. Ben bunun içi bir şeyle dolacak dedi. Ben bunu doldururum dedi. Ya bu iblis menfezlerini gördü. Şimdi dağıtmayalım. Zat itibariyle nedir? Şerrun mahdun. Sırf şerdir ya. Şer. Zaten. Adem ya. Yok olan az önce dedik ya. Cenaze de cenaze. İşte alın eve sakla sabaha kadar. Odaya yatır onu. Yatak odasına bile bırakmıyor. Bizim hocamız derdi ya bizim tarlada kabak olurdu. Çifte derdi. Yani tarasa çimen oldu içine koyardı değil mi? Bir çürük kabaka da hatır yok ya. Ha, hemen morga gönder. Sırf mahzidir, şerdir. Ve kubhun ve neksun, noksanlıktır, çirkinliktir. Velakin hadel husne vel cemale, husn ve cemal ellezeyni meşhudeyni gözüken fil mümkünü, epeki mümkünde insanda öyle diyelim bir güzellik var. Ha, ve ince minel vücudi, her ne kadar Mevla'nın varlık sıfatına geldiyse de velakin lemma zahera, bunlar gözüktüler. Fi mir'atil ademi, yokluk aynasında gözüktüler şimdi. Adem aynasında. Biz Ademiz. Bu aynada gözüktü. Tamam, Mevla'da cemal güzel. Ama ayna bizim mümkün aynasıdır. Buna gözükünce geldi o güzellik. Ehaza aldılar. Yani o güzellik cemal hükmen mir'ati, aynanın hükmünü aldılar. Şimdi sen aynada gözüktüler. Sen aynada şerdi. Şerli bir ayna. Çirkin bir ayna. Mevla'nın güzel sıfatları geldiler. O ayna gözükünce o zaman onun aynanın hükmünü aldılar. Demek ki aslından gelmiyor çirkinlik. Aynadan kaynaklanıyor. Çünkü yokluk idi. Yok olan şey sevilmez.
Ve nala nail oldular, elde ettiler nasiben bir pay minel kurbeyi, o zaman da çirkinlikten de pay almış oldu. O zaman çirkinleşti. Çirkinlik şeyden geldi, Adem'den geldi, mümkünden geldi. Ve arada peyda oldu lehum onlara enneksu noksanlık. Noksanlık arizlidir. Sonradan geldi. Üç çatı. Ve lemma kâne fil mumkini kubhun zatiyyun. Şimdi ne olacak? Ya insan Mevla'nın güzelliğinden, aslından lezzet alamıyor da bakıyor, yaratmış olduğu Efendimizin ifadesiyle bir kan ayaklıya bakıyor, kadına bakıyor, ha, ona şey oluyor. Halbuki Mevla güzelliğinin trilyonda bir, trilyonda bir nebzesini ona aksetti. Aslından lezzet alsana. E niye alamıyor bu insanlar? O suretten alıyor, mümkünden alıyor. Bana cevap. Velemma kâne fil mümkün mümkün kubun zatı zatinde bir çirkinlik olunca zatında la yecidü hissetmiyor. Minel husnil halis halis güzelliği hissetmiyor. Mevlana o güzelliğini ne kadar ne lezzetmiyor, lezzeten lezzet almıyor. Ne kadar miktarı ma yecidü min hazel husnü şu güzellikten. Yani insandaki, mümkündeki güzellikten aldığı lezzeti, miktarını miktarını hakiki güzellikten almıyor. Mevla'nın güzelliğini almıyor. Mâ kevni zâlike, zâke, zâke hem de asıl olan Mevla'nın o güzelliği mebdeun başlangıcıdır. Lehâzâ bu mümkündeki güzelliğin de mebdeidir yani. Başlangıcı odur, kaynağı odur. Kaynak o. Suretten uğraşıyor. Ondan lezzet alıyor. Aa, niye acaba? Ha, fe inne münasebete bihâzâ, çünkü bu mümkün olan insanın hocaya gitmedi, mürşide gitmedi, hiçbir şey bilmiyor, sadece suret gördü. Dünya hayatında evet olan münasebeti insanlarla ezyedu daha fazladır. Daha fazla münasebeti olduğu için. Kur'an'a münasebeti yok, Allah ile münasebeti yoktur, mürşide münasebeti yok, zikirle yoktur. Onun için ondan lezzet alamıyor. Hakikaten Kur'an'a lezzet alamıyorsun. E, diğer şeyleri okuyorsun, internetten lezzet alıyorsun. Münasebeti fazla. Bu Allah ile münasebeti yok, dostlarıyla münasebeti yok. Olmadan alamıyor lezzeti.
Neye benzedi bunu? Kekennasin bir çöpçü. Yecidu buluyor, hissediyor miner raheti muntine o pis kokudan bir vaseti unsiyeti ülfeti. Onlar çok unsiyeti var, alıştı ona. O kokuyu ala ala burnu alıştı alıştı hissediyor. Lezzeten bir lezzet alıyor ki ondan. Yani ahırda çalışanlar değil mi tezekten? Oo, böyle bir talebe yayla götürdük de. Hem de soğuktu dedi hocam üşümezsin çünkü altta var şey ahır var. <laughs> O sıcaklığı size yeter. O bizimki hiç İstanbul çocuğu attı dışarı kendime. Burada duramam, bu kokuya duramam. Alışmadı değil mi? Ama o ahırda çalışan nenemiz ondan lezzet alıyor. La yecidu öyle bir lezzet ki bulmuyor mislaha o lezzetin mislisini aynısını miner rahayet tayyibe temiz kokudan, esasdan. Bir esas olsun bu ne? Uf, esas bayıltacak onu. Ya ne güzel misal verdi. Kema verede fi kıssetin meşhur, meşhur bir kıssa var diyor İmam Rabbani Hazretleri. Meşhur kıssa şudur. Enne kennasen çöpçün bir tanesi merre uğradı merreten bir kere min mahalletil attarin, attarların sokağına, çarşısına geçiyordu. Kokucular attarların sokağına geçerken çöpçü bu. Hayatı bununla meşgul. Fesakate mağşin aleyhi, adam düştü bayıldı. Düştü sokağa. Min ifratir raheti tayyibeti, o aşırı koku onu şey etti. Kokunun aşırılığından adam düştü bayıldı. Hep esans kokuyor. Efendim burada şöyle buyuruyor. Oradaki insanlar toplandılar. Adamı ayıtamıyorlar. Ondan sonra bu adamı polis geldi. Siz bu, bu adamı şey ettiniz. Kuyumcuları oradaki şeyleri, attarları hesaba çekiyor. Bu adam bulunacak. Bu adamı kim bayılttı? <laughs> Öldürdünüz mü adamı? Efendim bunu anlattı. Neyse ne yapacağız, ne edeceğiz? Femerre bi vahidun minel ekab, büyükler Allah dostlarından birisi oradan geçiyordu. Ne oldu? Dedi ya bu adam burada düştü bayıldı ya. Şimdi devlet bizden soruyor bunu. Ne olacak? Evet. Adam dedi ki bu Allah dostu, bu adam ne iş yapardı? Dedi bu adam çöpçüydü yani. Tamam mı? Çöpçüydü. Ha, felemma ittala ala sırrı muameleti. Onun işini anlayınca Allah dostu önce bir tespit yaptı. Hatta sonra insan bayılır mı? He. Bu ne iş yapardı ki? Dedi çöpçüydü. Tamam işi anlayınca dedi bi en yahşuve emreti emer emreti bi en yahşuve serp dedi. Fi enfi buna kıt'ate revsin. At pisliği dedi. Tamam mı? Bir at pisliği var ya buna koklatın dedi. Bir tezek buna koklatın.
Fefealü yaptılar. Adam bunu bir tezek, bir koku. Oh be adam ne dünya varmış. <laughs> Fefaka kâme kalktı, fefaka ayıldı ve kâme kalktı ya. Nasıl dedi, koyuyorlar. Remevali sebili devam etti gitti. Mektup bu kadar. Şimdi niye? Ya adam hep o kokuya alışmış da. Kahvede oturur, sinemada oturur, televizyon karşısında oturur, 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 gazete okur, okur, lezzet alır. Kur'an'ın karşısına getirir, namaz ettiğin zaman da ooo, ben durmam burada, medreseye götür, ben patlarım, ben durmam, ben durmam. Alamıyor, münasebeti yok da. Şimdi Efendi Hazretleri'nin inşallah iki sayfa müsaadenizle okuyayım. Bizzat burada en son yazdım. Kardeşiniz Mahmud Usta Osmanoğlu. Mektubu Efendi Hazretleri aynen tercüme etti ve sonra şu notları düştü Efendi Hazretlerimiz. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri cümlemize, sevgili Habibine sallallahu aleyhi ve sellem ve Habibinin varislerine hakikaten ittiba nasip eylesin. Amin. Ve bu ittiba sebebiyle onlardan dünyada ve ahirette ayırmasın. Amin. Ramazan-ı Şerif'le Leyle-i Kadir ve Ramazan-ı Şerif bayramının faziletlerine nail eylesin. Demek ki Ramazan ayında bunu Efendi Hazretleri tercümesini yaptırdı, çoğalttı, verdi Anadolu'ya giden vekillere. Mektubat-ı Rabbani'nin üçüncü cilt, cilt üç, sayfa yüz otuz iki, doksan sekizinci mektubunda Husn-ı Suri'den, sureta güzellikten lezzet almanın zararını beyan hakkındaki mektubu acizane tercüme ederek kardeşlerimize göndermeyi arzu ettik buyurdu Efendi Hazretleri. Bak, bunu okuduğum günü bir hatırlıyorum. Öyle verdiler. Tercümenin çok kısa olması sebebiyle anlaşılması zor olan yerlerini de bu mektupla acizane açıklayarak gönderiyorum. Mevla'nın rıza şerifi üzerine olmasını niyaz ederim inşallah. Efendim de bu mektubu inşallah millete gönderelim. Husn-ı Suri'den maksat bu kainattaki güzelliklerdir. İnsan da bu kainatta yaratıldı ve Allah-u Teala Zülcelal Hazretini bilmekle, sevmekle ve ibadet yollarını öğrenip ona ibadet etmekle memur edildi. Lakin dünyanın içindeki güzellikler ki kendilerine husn-ı suri verildi. Yani güzelliğin hakikati değil, sureti verildi. Aciz insan bu husn-ı surinin aslı olan husn-ı hakikiyi göremediğinden husn-ı surinin sevgisine giriftar oldu, tutuldu. Onun sevgisine tutuldu. Bu sebeple husn-ı hakikinin belki ehsenül halikinin güzelliğinden lezzetlenmekten geri kaldığını bu mektup bize beyan etmektedir.
Mektupta açıklandığına göre hayır, kemal, hüsn ve cemal nerede olursa olsunlar vücut sıfatının eserleridirler. Öyle vücut ki halis hayır olup vacibul vücut hazretine mahsustur. Nasıl ki vücut zilliyet tarikiyle o vacibul vücut olan hazarattan mümküne aksetti geldiyse, hüsün, güzellik de diğer arkadaşlarıyla hayır, kemal ve cemal ile o hazretten mümküne zilliyet tarikiyle gelmiştir. Mümkünün insan vesairenin zatı ise özünde adem yokluk olması sebebiyle halis şerdir, çirkinliktir ve noksanlıktır. Velakin bu mümkünde müşahede edilen, görünen güzellik her ne kadar halis güzellik olan vücut sıfatından geldiyse de ne zaman ki adem yani yokluk aynasına zahir oldular, o aynanın hükmünü alıp çirkinlikten bir nasip ve nail oldular ve güzelliğe noksanlık arız oldu. Madem ki mümkün Adem'den yaratıldığı için öz çirkinlik vardır, bu karışık güzellikten lezzet aldığı kadar halis güzellikten lezzet bulamamaktadır. Çünkü insan bu karışık güzellikler arasında yetiştiği için bunlarla unsiyet, münasebet kazandı. Onun için bunların güzelliğinden lezzet alıyor ve bunların güzelliğin aslı olan halis güzellikten bunlardan aldığı lezzet kadar alamıyor. İşte mektupta geçen hüsnü suriden lezzet almak, hüsnü surun aslı ve kökü olan hüsnü hakiden lezzet almaya mani olur ve ona zarar verir buyurduğunu evet, ifade ediyor. Şimdi hüsnü hakkiden, Mevla'nın güzelliğinden ve kendisinden lezzet almanın çaresi. Efendim not düşüyor şimdi. Çaresi nedir? Kalbi hüsnü suriden ayırıp zikir, rabıta ve murakabeye devamla bu karışık güzelliklerle olan unsiyet ve münasebet sona erip o hakiki güzellikle ve Mevla ile unsiyet ve münasebet kazanarak biiznillahı ve inayetillah bu, gözü, bu güzelliğin aslı olan Mevla'nın güzelliğinden ve kendisinden lezzetlere garp olup onlara garp dalıp onlarda fani ve baki olmaktır. İşte murakabe. Murakabe Mevla ile bir unsiyet burada. Yani bu karışık güzelliklerden lezzet alan bu karışık güzelliğin mebdeyi ve aslı olan hakiki güzellikten daha lezzet alması lazım gelirken bunu alamıyor. Zira karışık güzelliğin lezzetiyle bunun aslı olan hali güzelliğin ve Mevla Teala'nın zatı güzelliğinin lezzeti bir arada olmaz. Öyleyse bu sürü güzellikten geçmek lazımdır. İşte mektubun sonundaki çöpçünün halini düşünmek lazımdır. Çöplüklerde çok durmak vasıtasıyla kötü kokuyla unsiyet ve münasebe kazandığı için kötü kokudan lezzet alıyor ve güzel kokudan alamıyor.
Şimdi güzel kokudan lezzet alması için çöpçülükten ayrılıp güzel kokularla dura dura onlarla unsiyet ve münasebet kazanarak kötü kokuyu unutup güzel kokuyla rahat edecektir ve selam. Eğer ihlas ile rapt olsa talip, gönül verirse olur bir nefse galip, ani andan alırlar hak ragip olur feyzi dahi mirac cazip, dilin rabtı cemali. Bu beyti de okudu, onu da birlikte okumuş olalım. Eğer bir talip Mevla-i Teala'ya vasıl olmak isteyen ihlas samimiyet ile şeyhine bağlansa, yani gönül verse, bil ki nefse galip olur. Onu ondan alırlar. Hakka ragip elinden olmayarak kendini Hak Teala Hazretlerine kavuşmaya arzu eder, bulur. Onun nail olduğu feyizle kendisini ruhani miraca çekici olur. Dilini rapt et, gönlünü şeyhine bağla. Az dakika gidelim, cemali ba kemal sahibi olan cemaline seyredelim, yürüyelim ki bu yürüyüş hareketi ilmiyeden ibarettir. Risale-i Kutsiye neticeye gelelim. Zikirde, rabıtada, murakabede ve bütün ibadetlerde, hatta gelmede, gitmede, her işte Mevla ile huzur beraberliği nimetine inşallah kavuşacağız. Allah'ın buna layık eylesin inşallah. Böyle buyur Efendimiz bak. İnşallah huzur beraberliğine, Mevla ile beraberliği huzuruna kavuşacağız. Evvelen ve ahiren fid dünya vel ahire. Bütün kardeşlere selam ve dua eder. Cümlenizden hüsnü hatme için, hatime için, için dualar dileriz diyor. Kardeşiniz Mahmud Usta Osmanoğlu. Allah-u Teala makamına nail eylesin. Şefaatine nail eylesin inşallah. Burada yıllarca ihvanlık etmiş, altmışlı yıllar gelmiş. Tabi haliyle kızları lisede okuyor. Sonra ihvan olunca Efendimiz'in gördü etti. O zaman ihvan çok az. Allah Allah, biz ne yaptık ne ettik dedi. O zaman da kız medresesi bir tane var. Üç, beş kişi, on kişi okuyor. Eski çok ihvan. Kızına git dedi ki, kızım dedi ya. Yalnız dedi medrese oku, Kur'an'ı öğren dedi. Bak dedi biz ne yaptık, yanlış yaptık. Ben Allah-u Teala'yı buldum, Efendim'i buldum. Kur'an'a başladım. Ama sen liseye verdim bilemedim. Cahildim. Oo baba ben okumam, etmem falan filan. Aynı o çocuğun misali geldi buraya, düştü bayıldı. <laughs> Çarşambayı gördü. Bu durma durma etme. Baba yafa ben ne yaptım dedi. Kızın dedi baba hatırı var dedi. Gel dedi hiç olmazsa şu medreseye dedi. Bir hafta oku dedi ya. Bir hafta bir hafta. Yaz eğitimine getiriyor ha. Senin hatırın için baba bir hafta okuyacağım dedi. Bir haftalığına verdi. Sonra hafta sonu geldi kızını kapıda alacak. Baba dedi sen beni mahvettin dedi. Böyle cennet yerleri var dedi. Sen beni nereye vermiştin dedi. Ve kız okudu. İlk hocalardan oldu. Bu efendi neler yetiştirdi. Allah bu çöplükten neslimizi muhafaza eylesin. Zürriyetimizi muhafaza eylesin. Allah-u Teala tekkelerden bizi ayırmasın. Geçmişten rahmet eylesin. Gününüz mübarek olsun. Lillahi Teala. Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Ali seyyidina Muhammed.